Namaz kılan kişinin önünden geçmenin büyük vebal olduğunu biliyoruz. Bu durum namaz kılanın namazına zarar verir mi ve hangi durumlarda namaz kılanın önden geçilebilir? Bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, ister açık alan olsun, ister kapalı alan olsun, zaruret olmadığı sürece, ciddi bir zorunluluk olmadığı sürece namaz kılan kişinin önünden geçmemek gerekir. Bu konuyla alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılanın önünden geçmektense 40 ay, 40 gün veya 40 sene beklemek daha iyidir. Bu ifadeyi kullanmam, yani 40 ay, 40 gün, 40 sene meselesi, çünkü bu hadisi şerifi bize aktaran ravi diyor ki Peygamberimiz aleyhisselam bu konuyu anlatırken 40 ifadesi kullandı ama 40 ay mı dedi, gün mü dedi, sene mi dedi bunu hatırlamıyorum. Yani her halükarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan kişinin önünden geçmektense beklemek daha hayırlıdır. Kişinin kendi önünden geçilmemesi için yine tedbir alınmasını Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Biz evvela namaz kılarken insanların geçmeyeceği yerlerde kılmalıyız. Camilerde çok şahit oluyoruz. Adam geliyor, koca cami, her taraf boş ama kapının tam ağzına duruyor. Geç kalmışsın zaten, namaz kılıyorsun. Ama insanlar oradan geçecek. İşte burada vebale ortak olmuş oluyor bu kişi. Dolayısıyla bizim kültürümüzde vardır. Camiye geç gelenler genellikle direklerin arkasında namaz kılarlar. Bu sütre vazifesi görsün diye. Peki başka yer yok. İlla insanların geçeceği yerde namaz kılmamız gerekiyorsa bu durumda sütre edinmemiz gerekir. Sütre dediğimiz bir zira boyunda ortalama 55-60 santimdir. Namaz kılan kişinin önüne koymasıdır. İlla bir çubuk olması şart değildir. Rahle olabilir, tabure olabilir veya başka bir şey olabilir. Kişi eğer önünden geçilecek bir durumdaysa önüne böyle bir şey koymalıdır. Dolayısıyla onun arkasından geçildiği zaman herhangi bir vebal söz konusu olmaz. Tabi şunu ifade edelim. Namaz kılan kişinin önden geçildiği zaman bu kişinin namazı bozulmaz. Bunu bazı kardeşlerimiz böyle zannediyorlar. Sadece geçen kişi günahkar olmuş olur. Aynı zamanda cemaatle namaz kılınırken asıl olan imamdır. İmamın önden geçilmemelidir ama arada cemaatin önden geçilebilir. Geçilmemek güzeldir ama geçilmesi tek kişinin önden geçilmesi gibi değildir.
Yine aynı şekilde büyük camilerde, fıkıh kitaplarımızda ortalama 60 ziradan bahsediliyor. Yani 40 metre uzunluğunda olan camilerde kişinin secde ettiği yere basmamak kaydıyla yine önünden geçilebileceği ifade edilmiştir. Bazen evde namaz kılarken çocukları önümüzden çok geçiyorlar veya camide çocuklar geliyorlar, aralarda çok koşuyorlar. Bu durumda bir sorun olmaz çünkü o çocuklar mükellef değillerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynı durumu yaşamıştır. Onun önünden de çocuklar geçmiştir ama onlara bir tepki göstermemiştir. Bazen camilerde amcalarımız, abilerimiz sabırsız oluyorlar. Çocuk koştuğu zaman çocuğa bağırma, çocuğu azarlama gibi şeyler söz konusu olabiliyor ve çocuk da camiye küsmüş olabiliyor. Bu konularda daha kibar, daha nazik olmak gerekir. Tabii ki anne babalar da çocuklarını getirdiği zaman yanlarında oturtması, yanlarında tutması güzeldir. Yani burada da tabii ki çocuğa bağırmamak, çocuğa azarlamamak gerekir. Ama anne babaların da çocuklarına sahip olmaları güzeldir. Özetleyecek olursak namaz kılanın önden geçilmesi namaz kılanın namazına zarar vermez. Eğer geçilecek bir yerdeysek mutlaka sütre yapmalıyız. Çocuğun geçmesinde de herhangi bir sorun söz konusu olmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.